Eşref abi Rüya'yı ilk gördüğünde karnında başlayıp yavaş yavaş kalbine çıkan sıcaklığı henüz fark etmemiş, ilk defa yaşadığı o hayranlık duygusuna henüz ad vermemiş, daha da kötüsü ölene kadar bu kızı seveceğini aklından geçirmemişti.
Adın nedir?
Nisan.
Eşref ben. Ne oldu?
İyi geceler.
İyi misin?
Çok çaresizim. Sarılabilir miyim?
Sen, sen rahat uyuyabildin mi?
Başını omzuma koyduktan sonra gerisini hatırlamıyorum. Sen uyuyabildin mi?
Ben de başını omzuma koyduktan sonra pek uyku tutmadı.
Başkasının deri yok gözümde.
Yarın orada olacağım. Sabah ona kadar. Seni bekleyeceğim. Sonra yokum Eşref. Bir daha beni göremeyeceksin.
Eşref abim hayatının en zor tercihinde Nisan'dan vazgeçmişti. Tercih Nisan'la yetimler arasında değildi. Kendisiyleydi hesap.
Rüyayı hiç görmedim. Bu da bana ne söyler?
Bir rüya gördüm.
Başkasının deri yok
Sadece rüyalarda olacak kadar güzelsin çünkü.
Mühürledim şu kalbimi seninle.
Aramızda sadece patron ve çalışan ilişkisi dışında başka bir şey olamaz.
Kafanda ne kurdun? Sana aşık olduğumu falan mı düşünüyorsun?
Şu kum saati var ya, onu çevirdiğimiz zaman işte o kadar zamanın olacak.
Dediğini yap.
Eğer sancın var uyumam geceleri. Demir atar.
O gün orada Nisan'ı öpmek isterdi. Ve hayatında ilk defa bir kadını gerçekten öpmek istemişti.
Kalbinin sesini dinle.
En son kalbimin sesini dinlediğimde kendimi hapiste buldum. O günden beridir pek aramız yok.
Eşref, bu hayata bir kere geliyorsun. Hayata bir kere geliyorum diye onu yanlış bir adama aşık olarak harcamak istemiyorum. Hem ayrıca...
Bir kalp bir kere sever.
Hayatım boyunca bir tek rüyayı seveceğim. Bir tek onu düşüneceğim.
Sonra hiç kimse olmadı mı?
Oldu. Ama aşık olmadım.